Herkese merhaba. Bugün Unity'de üç boyutlu objemizi joystick yardımıyla nasıl hareket ettireceğimizi göstereceğim. Ee, yeni bir proje oluşturuyoruz Unity'de üç boyutlu olarak. Daha sonra oluşturduğumuz projeyi Files, Build Settings'ten Android yapmamız gerekiyor. Yeni açanlar için burada switch butonu bulunacaktır. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü canvas eklediğimizde game'de e, canvas'ımızı göremeyiz. Daha sonra Asset Store'da joystick indirmemiz gerekiyor. Ben indirdim. Size hangisini indirdiğimi hemen gösteriyorum şimdi. Asset Store'a giriyoruz. Arama kısmına joystick yazıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi bir tane ücretsiz bir joystick'imiz var. Bunu tıklayıp burada import seçeneği çıkacak. Import ederek kendi e, projenize aktarabilirsiniz. Yüzeyimizi oluşturalım. Yüzeyimizin boyutunu beşe beş yapalım. Buradan bir materyal ekleyelim. Heh, buradaydı. Buna da renk diyelim. Rengimizi de buradan hemen bir renk seçelim. Ve alanımızı ekleyelim. Buna da bir tane daha anlaşılır olması için alan koyalım. Tamam. Yüzeyimiz hazır. Şimdi kanvasımızı eklemeyelim. Benim burada hazır bir tane oyuncum var. Oyuncumu da bu alana ekliyorum. Gördüğünüz gibi şu an oyuncu burada. Bunun konumunu hemen alalım. Evet, oyuncuyu konuma aldık. Ee, şimdi kanvasımızı ekleyelim. Tekrardan kanvasımızı ekledik. Ve buradan az önce yaptığımız ayarları bir daha yapalım. Tamamdır. Şimdi öncelikle bizim oyuncumuza bir rigid body eklememiz gerekiyor. Fiziksel olarak bir şey uygulayabilmemiz için ve aynı zamanda kapsül collider eklememiz gerekiyor. Bu da e, oyuncumuzun yüzeye değip değmediğinin kontrolünü sağlayabilmemiz için. Şunların yardımıyla genişliğini Darlığını bakabilirsiniz. Yüksekliği birazcık olacak. Çünkü oyunu başlattığımda Rigid Body'nin aktif olup olmadığını görmek istiyorum. Aynı şey Collider olarak eklediğimiz yüzeyde de var zaten. Bir başlatalım, görelim. Gördüğünüz gibi aşağıya dokundu ve kaldı. Şimdi canvas'ımıza geliyoruz. Joystick paketin içerisinde prefab Fixed Joystick'i içine ekliyoruz. Sonra bunun boyutunu ben olduğu gibi bırakıyorum. Bunun boyutlandırması birazcık size kalmış. Nasıl isterseniz. Şimdi oyunu başlattığımızda şu şekilde gördüğünüz gibi e, joystick'imizi hareket ettirebiliyoruz. Tabii şu an atama yapmadığımız için hiçbir şey gözükmüyor. Hemen bir de e, Playmaker ile ana kamerama e, oyuncuyu takip etmesini istiyorum. Buradan hemen Smooth Follow Action özelliğiyle Use Owner main kameramız kim player'ı takip etsin diyorum. Mesafesi beş olsun. Dönüş olmasın başlangıçta. Yükseklik dört olsun. Hatta derinliği de bu olsun. Şu şekilde gösterelim. Başlattığımızda bu şekilde oyuncumuzu takip edecek kameramızda. Evet, bunu da eklediğimize göre artık kod kısmına geçebiliriz. Add Component kısmından oyuncumuza bir kod yazmamız gerekiyor. Ne diyelim? Oyuncu kontrol. Yeni script oluşturduk. Şimdi bu atanacak oyuncumuza. Evet, atandı. Bunu Assets'ten görebilirsiniz. Ve konsolumuzu açıyoruz. Bize bunlar lazım değil çünkü joystick'te e, fixed update kullanmamız gerekiyor. Öncelikle değişkenlerimizi tanımlayalım. İlk iki tane değişken tanımlamamız gerekiyor. Biri vertical, diğeri de horizontal. Niye? Çünkü bizim e, joystick'imiz X ve Y ekseninde e, hareket ediyor. Bir tane paylaşılır bir hız değişkeni oluşturuyorum. Yani hangi hızla ilerlemesini gerektiğini ben yazacağım. Bir tane de joystick'i tanımlayabilmek için bir değişken tanımlıyorum.
Evet, bu bu şekilde. Daha sonra gizli bir fonksiyon oluşturuyorum. Fixed update oluşturup süslü parantezimizi açıyoruz. Burada tanımladığımız vertical'a joystick'imizin vertical'ını da buraya atıyoruz. Aynısını tanımladığımız horizontala da yapıyoruz. Evet. Bunu da yaptıktan sonra bir koşul oluşturacağız. Diyeceğiz ki if vertical eşit değildir sıfır, yani sıfırdan farklı vertical veya horizontal farklıdır sıfır ise bana bunları yap. Ne yapacak? Bizim e, şurada player'ımızın transform kısmını değiştirerek hareket etmesini sağlıyoruz. Bu kısmını değiştireceğiz. İlk önce transform nokta up yazıyoruz. Bu bizim tabi bu vektör üç olacak. üç boyutlu olduğu için new vector sıfır sıfır sıfır. Ben buraya sıfır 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 yapıyorum çünkü rotation'ı değiştirmek istemiyorum. Ben e, konumunu değiştirmek istiyorum. Bu yüzden de transform translate kullanarak yapacağım. Tekrardan bunu new vector üç olarak tanımlıyorum ve buraya e, konumları yazacağım. Ne yapacağız? X eksenimiz horizontal. Y eksenimizde bir değişiklik yapmayacağım çünkü e, alan üzerinde gitmesini istiyorum. Yükseklik istemiyorum. Ve vertical'ımı da Z eksenine atıyorum. Bunu tabi e, hesaplarken de translate'i yukarıda tanımladığımız hız çarpanıyla çarpmamız gerekiyor. Artı e, işlemcilere göre bir farklılık olmaması için time delta time kodunu yazıyorum ve bunu dünya Değişken üzerinde olmasını istiyorum. Eğer vertical sıfır sıfır değilse bileşeni eklediğimde de transform nokta translate, yani bir değişiklik yoksa benim konumum ne olacak? sıfır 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 olacak. Evet. Bunu bir kaydedip oyuna bir dönelim. Oyuna döndüğümüzde gördüğünüz gibi public yazarak iki tane değişkeni buradan girebilme özelliğimiz oldu. Burada hız çarpanı olarak kaç verirsiniz? Verebilirsiniz. Ben beş veriyorum. Ve buradaki joystick tanımına bizim canvas'a attığımız fixed joystick'i atıyorum. Ve bir deneyelim bakalım. Bir hareketlilik olacak mı? Evet, gördüğünüz gibi oyuncumuz hareket ediyor. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Ama döndürdüğümüz yere nasıl dönecek? Ben bunu bayağı araştırdım. E, fakat herhangi bir yolunu bulamadım. Bilmiyorum, belki eksik araştırmış da olabilirim. Daha sonra kendim deneme yanılma yoluyla bir yöntem buldum. Şimdi bunu size aktaracağım. Bunu nasıl yapıyoruz? Ee, şimdi bizim joystick mantığımız nasıldı? X ve Y ekseni etrafında gidiyordu. X'imiz horizontal, Y'miz de vertical olarak geçiyor. Biz horizontal'ı X'e atıyoruz. Vertical'ı Y değerini de bizim play, player'ımızda Z eksenine atıyoruz. Çünkü yükseklik alçaklık istemiyorum. Şimdi şurada tekrar gösterecek olursam player'a tıklıyken bakın şuradaki değerleri e, görüyorsunuz. Ben bunu oynattıkça X ve Z değeri orada değişiyor gördüğünüz üzere. Değil mi? Burada biz rotation olarak mesela doksan yazdığına bakın doksan olarak doksan derece buraya dönmüş oluyor. yüz seksen yazdığımda tam bana geri dönmüş oluyor. Yani rotasyonu. Eksi doksan yazarsam sol tarafa dönmüş oluyor. Değil mi? Eksi yüz seksen de yine aynı şekilde işlemiş oluyor. sıfır yazarsam da tekrar aynı. Buranın Y'sini sadece değiştirmemiz gerekiyor bizim. Bunu yapabilmek için e, bunları atacağız. Neydi? Artı yöne gittiğinde ikisi artı iken şuraya gelelim. Bakın.
Handle'da şimdi burada pos x ile pos y'ye bakarsanız bu tarafa çevirdiğimde ikisi de artı. Bu tarafa çevirdiğimde x eksi y artı. Bu tarafa çektiğimde ikisi de eksi. Bu tarafa çektiğimde x artı y eksi. Burada demek istediğim o olay. Yani ikisi artı iken y değerimiz artı alacak. X değerimiz artı, y değerimiz eksi iken player'ımızın rotation'daki y değeri artı değer alacak. Ve aynı şekilde bu tarafa da mantığı geçerli. Bu mantığı oturtursanız yapmanız daha kolay oluyor. Şimdi kodumuza döndüğümüzde diyorum ki eğer if benim vertical'ım, yani y değerim, joystick'ten gelen y değeri artı ise, yani sıfırdan büyükse ve x değerim sıfırdan büyükse ne yap? Bana bu işlemi yap. Ne yapacak? Transform nokta rotate diyorum. New vector üç tanımlıyorum. Ne yapacaktık? Bizim x'imizle işimiz yok. Buraya horizontal değerini atıyorum. Çarpı yüz yazıyorum. Ve z ile de bir işim yok. Şimdi diyeceksiniz ki buraya neden yüz yazıyorsunuz? yüz yazıyorsun. Çünkü biz burada x, y'yi değiştirdiğimizde çok ufak bir şey, yani sıfır ile iki değeri arasında bir değer gönderiyor. Ee, bu da çok düşük kalıyor bizim y değerimizi döndürmek için. O yüzden ben yüz ile çarpmayı deneyerek buldum. Bu şekilde yaptım. Siz tabii farklı şekillerde deneyerek e, daha farklı şeyler yapabilirsiniz. Elif yazıyorum. Diyorum ki ya da else if yazayım direkt. Daha anlaşılır olsun. Şimdi vertical'ımız tekrar sıfırdan küçükken, yani eksiyken, yani y değerimiz, bu sefer x değerimiz artı olacak. Artıysa dedim ve açtım. Bu sefer neydi? Y değerimiz eksi, x değerimiz artı olması şu kısım. Değil mi? Burayı da tekrar şuradan kopyalayarak yazıyorum. Çok uzun sürmemesi açısından.
Tekrardan aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Çünkü zaten burası da artı değere gideceği için. Tekrardan else if yazıyorum ve bir koşul daha yazıyorum. Bu sefer ne yapacağım? Şurayı tekrardan kopyalayayım. Bu sefer y değerimiz sıfırdan küçük olacak ve x değerimiz de sıfırdan küçük olacak. İkisinin de sıfırdan küçük olduğu değer neresi? Bu kısım. Yani y'miz eksiye gitmesi gerekiyor. Burayı tekrar kopyaladığımda bu sefer y değerimiz şimdi ekside kalması gerekiyor. Horizontalımız da eksi ama doksan derecenin üstüne çıktığı için, eksi doksan derecenin üstüne çıktığı için bizim burada eksi yüz seksen eksi horizontalı parantez içine alıyorum ve bu şekilde yapmamız gerekiyor. Yani eksi yüz seksenden e, eksi bir değeri çıkartıyorum. Bu ne oluyor? Yani artı bir değer eklemiş oluyoruz. Atıyorum yüz seksene eksi otuz diye bir değer aldık. Eksi eksi daha artı yapar. yüz seksen ile otuzu topluyoruz. Eksi yüz otuz dereceye bizim karakterimizi döndürmüş oluyor. Tekrardan else yazıyoruz. Daha sonra burayı oluşturuyoruz. Fazladan bunu. Tekrardan bunu buraya yapıştırıyoruz. Bu sefer farklı bir şey yapacağız. Buraya yüz eksi parantez içerisinde vertical değerini yazacağız. Neden vertical yapıyoruz? Bu sefer çünkü eksi olduğu için vertical değerimiz eksinin artıya çıkarımı tekrar artı olacağı için yüzün üzerine eklenecek. İstiyorsanız burayı doksanda yapabilirsiniz. Şimdi biraz daha göreceksiniz. Deneyelim bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Evet, gördüğünüz gibi nereye çevirirsem o tarafa objemiz dönmeye başladı. Bu yöntemi ben kendim buldum. Deney yanılma yöntemiyle. Buradaki değerleri siz de deneyerek belki daha ince detay e, işlemler yapabilirsiniz. E, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu kodun kaynağını da e, aşağıda linkini vereceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.